F ile C'yi birleştirdiğimiz zaman tepe noktası F olan, tabanları aynı olan, yükseklikleri aynı olan iki tane özdeş üçgen ortaya çıkıyor burada. Bunların alanları da birbirine eşit olacaktır. B D kenar ortay olduğu için A B D üçgeninin alanıyla D B C üçgeninin alanı eşit olacaktır. Şimdi burası on sekiz ise şu ikisi birbirine eşitse buraya A diyecek olursak buradan B F C üçgeninin alanı da on sekiz olması gerektiğinden on sekiz eksi A kalır. Toplam otuz olduğu için otuzdan on sekiz eksi A'yı çıkartırsak A artı on iki olur. Bunlar da birbirine eşit olduğu için yine A artı on iki olacaktır. A E ile ayrılan iki tane üçgene bakalım burada. B köşesine göre, e, alanlar oranı kenarlar oranına eşit olacaktır. Ortak kenar olduğu için on sekizin A'ya oranı iki tane A artı ikinin on sekiz eksi A'ya oranı olacaktır. Bu şekilde yazdığımızda içler dışlar çarpımı yaparız. iki ile sadeleştirdik önce. Daha sonra ikinci dereceden denklem çıkıyor. Buna göre A değeri ya artı altıdır ya eksi yirmi yedidir. Alan eksi olamayacağı için bunu eledik. Taralı alanda altı artı on ikiden on sekiz bulunur. Doğru cevap E seçeneğidir.